Evet, bugün etli nohut yapacağım. Etli nohutum için yaklaşık iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etim var. Onu kendi suyunda biraz ağzı kapalı şekilde kendi suyunu çekene kadar kavuracağım. Daha sonra detay olarak sizlerle paylaşacağım. Bakın şu anda kapağını kapatacağım. Hiç su koymadan kendi suyunda pişireceğim biraz etimi. Daha sonra diğer işlemleri de göstereceğim. Evet, etim bakın biraz suyunu bıraktı. Onu biraz daha kavuracağım. Yarım su bardağı daha su ekledim. Şimdi kapağı kapatacağım. Biraz daha pişireceğim. Diğer tarafta bir tane büyük boy soğanımı, yeşil biberimi, kırmızı biberimi güzelce yıkadım, doğradım. Yarım kilo nohutumu. Biraz tereyağı ve sıvı yağını karıştırdım. Etim şimdi güzelce çekti suyunu. Şimdi bir tane soğanımı kırıyorum. Bunu güzelce kavuracağım. Daha sonra biberlerimi ekleyeceğim. Biberlerimi de ekliyorum. Bu karışımı güzelce kavuracağım. Salçamı ekliyorum. Evet, güzelce salçamla da biberlerimi ve soğanlarımı etimle birlikte güzelce bir harmanlayacağım. Bunlar pişerken bir tatlı kaşığı toz biber, karabiber ve tuzumu da ekliyorum. Etime ekliyorum. Evet. Bunları çok güzel biraz pişireceğim. Şimdiden bile çok güzel görünüyor. Daha sonra dolapta e, haşlayıp hafif çok az haşladım. Bir gün suda beklettiğim nohutlarımı Ekledim. Şimdi suyunu ekliyorum. Suyu üzerine çıkana kadar ekliyoruz. Fazla eklemiyoruz. Çünkü düdüklüde pişirdiğimiz için. Evet, biraz daha ekleyeceğim ve evet. Bakın şu şekilde kıvamı harika görünüyor. Şimdi kapağını kapatıp nohutlarımı güzelce pişirmeye bırakıyorum. Evet, nohutlarım güzelce pişti. Evet, nohutlarım güzelce pişti. Şimdi servis tabağına alacağım. Bu şekilde yapıyorum ben nohut yemeğimi. İnanın çok güzel, tam kıvamında harika bir yemek oluyor. Evet, çok harika oldu. Yanına mısırlı pilav yapmıştım. Onun da tarifini yakında YouTube kanalımda paylaşacağım. İkisini birlikte sunum yapmak istedim. Gerçekten ikisi de harika olmuştu. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.